Ölüm tehditleriyle yaşamak zorunda olan bir kadın sosyal medyadan yardım istedi. Kendisini öldürmekle ve asitle korkutan kocasıysa tanıdık bir ismin eski nişanlısı çıktı.
Senin suratını yakarım bak.
Korkmuyorum. İstediklerini yapabilirler.
Kimle evli olduğunu iyi düşün.
İki çocuk annesi kadın iddiaya göre boşanmaya karar verince hayatı kabusa döndü.
Seni, Kaan'ı, babana bak. Bir gecede infaz ettiririm bak.
Adam açık ve net bana zarar vereceğini, katledeceğini, her şeyi söylüyor.
Senin suratını yakarım bak. Burada asit bulunduruyorum.
Kan donduran tehditleri savuran kişi ise sanatçı Ferdi Tayfur'un kızı Tuğçe Tayfur'un eski nişanlısı çıktı.
Kimle evli olduğunu iyi düşün.
Biraz tedirginim. Çünkü hala tehdit mesajları atıyorlar bana.
Ölüm ve asitli saldırı tehdidi genç kadının uykularını kaçırsa da aklı çocuklarına ne olacağında.
Senin suratını yakarım bak. Burada asit bulunduruyorum.
İki tane bebeğim var, tek başıma büyütmek zorunda olduğum.
Sevil Kalfa tehdit mesajlarından sonra soluğu karakolda alıp şikayetçi oldu.
Seni, Kaan'ı, babana bak. Bir gecede infaz ettiririm bak.
Bu yolda lütfen beni yalnız bırakmayın.
Kimle evli olduğunu iyi düşün.
Sevdiğimi.